Elini çeksin.
Ben mi?
Hı.
Ben
Ne çorbası?
Ha, keşke çorbası mı?
Yok, yayla çorbası.
Ha, yayla çorbası mı geldi? Ben şeyle.
Pirinç, şey, öbür taraf pirinç.
Ben şey yapacağım zannettim yenge.
Yok hayır, ben onu menü tavuğu olsaydı onu yapacaktım. Geri o değişince geri bunu yapayım dedim. Hadi bismillah. Gel çekiyoruz.
Dışarı gel.
He, içinde limon var. Tamam.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhaba. Sağ ol abicim, nasılsın?
Evet. Bakalım yengem bize ne yemek yapmış? Hı, pide. Şurada ne var?
Yok.
Evet. Lahmacun. Yok, gözlerim görüyor artık. Heh, ben yemeği doldum.
Hı, çorbaları doldur. Ben de çekeyim seni.
Yoğurmuş.
Ben de ne yapıyor eliyle de video çekiyormuş.
Evet, kanalı var ya.
Ben bir YouTuber'ım.
Kanal sahibiyiz biz.
Evet. Güzel.
Baba bunlar da YouTuber'ım diye geçiniyor. Bizim evden takipçiler.
Daha takipçisi daha çok.
Neden takipçi bizden çok.
Gerçekten mi?
Biz inşallah kanalımızı büyüteceğiz.
Evet, acelemiz yok. Geçen.
Ne diyecektim? Mürşit nerede ya?
Mürşit Oturmasına gitti.
O öbür odaya gitti galiba.
Adam oturmasına gitti.
Geldi mi ki gitsin?
Geldi geldi.
Ben de görmedim.
Ha sen misin?
Ama biz dedik adamı o tarafa git diye Zeynep abla.
Adama biz dedik.
Biz dedik Erol abi. Biz dedik o tarafa git diye.
Buradan gel sen çorba. Arkadaşlar yengem sağ olsun bizi yemeğe davet etti.
İyiyim işte.
Bizim gelin memleketten geldi.
Furkan alacağım.
Onlar yemeğe
Baştan beri.
Ne ettiniz?
Ha, çorba servisi yapıyoruz. Hoş bulduk. Çorba servisi yapıyoruz.
Tamam. Çorba servisi. Abi sen de lahmacundan koy.
Tamam.
E pide yapmışsın, ben sana burada yapma dedim. Avrat. Duramam.
Ben çıkayım mı Kübra?
Ben şu tepsiyi
Furkan sen al o taraftan çek. Ben çıkayım buradan şey engel olayım kendilerine. Tamam.
Daha bir ot yedim o da.
Doldur mu ki? Al son gün sen lahmacun koy istersen.
Tamam. Ver.
Yenge saydın mı sabahları?
He, ben ona saydım Zeynep. Hep saydı onlar. Koyabilirsin yani.
Yengemin ellerine sağlık. Bayağı ikram hazırlamış sağ olsun. Lahmacun, pide, çiğ köfte, turşular, yeşillik.
Belki sen içeri gideceğim ama şimdi geri.
Hani kolay zam geldi.
Ya. Niye lan?
Ben acıktım ha.
190 oldu.
Niye? 200'e para verdiydi be?
He, sen 200 verdin.
Ay sen pezevenk. Beni kandırdın yani.
Anne orada video çekiyor. Ben acıktım ha diye geliyor.
Hadi oturmam. Furkan otur oğlum, sen de babanın yanına geç.
Sana kimse yok ki.
O zaman olur.
Tamam. Sen sen de otur. Ha? Sarıcı.
Otur otur, sığarsınız hepiniz.
Şey O eksik ilave ederiz ondan.
Yan yana birleşin. Sığarız sığarız. Yan yana oturun.
Geç hadi geç hadi.
Sen milleti sen böyle telefonda bana bakarsan Allah verir.
Mesut burada marul yok mu çenge? Bir tarafa ver. Mesut burada marul.
Otur otur.
Mesut burada marul yok.
Al oğlum al.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Yengemin ellerine sağ olsun, kesesine bereket versin. Şimdi bize tatlı yapmış. Tatlı nedir? Şimdi tatlının ismini bulamıyoruz. Yengem tatlı yapmış ama süslüyüm.
Unuttu adını.
Adını unuttu yaptığı tatlının. O da güzel dedik.
Teyzen gönder, teyzen göndermiş.
Ama kalınlığı çok güzel kekin.
Evet.
Güzel olmuş kek. Ah Selmacığım, kanalı kapatmasın, burada görürdüm beni. Ah kuzma.
Ben zaten geliyorum.
Buraya yaşlı şarkıları var burada.